Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu'nun ilk bölümüyle beraber karşınızdayım. Şu an saat gece iki buçuk, biraz sessiz konuşuyorum. Bugün Kafa Topu'nun ilk bölümünde ne yapacağız? Şu çarkı çevireceğiz. Ama şu anda kilitli, neden kilitli görünüyor? Bir saniye, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi evet, bu iki T L'lik teklifi alacağız. Flashbang falan çıkartmaya çalışacağız. İlk videoya özel sizden, Kafa Topu'nun ilk videosuna özel sizden güzel bir like bekliyorum. Umarım atarsanız şimdi. Evet, ödemeyi yaptık. Evet, şimdi çark önümüzde. Şöyle yavaşça Flashbank'ın üstüne gelelim. Ya Flashbank ya şu efsanevi ya yetmiş beş bin ya da nadir paket falan güzel gider. Neyse, çeviriyorum çeviriyorum ve tam şurada bırakıyorum. Gitti, sıradan paket verdi üç tane. Neyse, açalım. Bu arada video kesilirse gene dağıtacağım. Video kesilebilir, telefonda sorun var. Oyunun sesini full kısayım ya da. Evet, bir kez daha alıyorum, hemen geliyorum. Dediğim gibi güzel bir like patlaması yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, geldim. En azından şu üç tane efsanevi paketi verse güzel olur. Neyse, bu sefer tam şurada bıraktım. Haydi. Hadi. Ya yetenek paketini ne yapayım ben? Neyse, alalım. Son kez alabiliyor muyuz? Bir bakalım. Son bir kez daha. Bir saniye. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim bu arada. Dediğim gibi ilk videoya özel mükemmel bir like patlaması bekliyorum. Haydi inşallah. Çevirelim.
yüzde altmış şans kartı verdi. Şöyle bir yer ne yapalım? Bir bakalım. Bir karakterimizi değiştirelim. Ezik gösterelim kendimizi biraz. Şunu seçelim. Son kez. Evet arkadaşlar geldim. Bu sefer bu tarafa doğru çevireceğim. Allah. Hadi gene aynısı. Gene aynısı. Yani kısmet diyelim. Çıkmıyor zaten. Bunda bir hile burada var yani. Neyse bir saniye. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi pek güzel bir şey çıkartmadık zaten. İlk videomuza özel güzel bir like atmayı unutmayın. Hemen bir tane de maç atalım. Hemen reklamı izleyip geliyorum. Tamam, reklamı izleyip geliyorum hemen. Aa, yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Gittik on gücündeki karakterle girdik maça. Çok kötü oldu bu. on yedi gücündeki karakterle girdik. Bir saniye hemen maçı durdurup geliyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla maça girdik. Neyse şimdi biraz süper güç ne alalım ki? Küçük kale koyalım çünkü hepsinin yeri doldu. Klon kaleci alalım. Görünmez top alalım. Bunlarla oynarız. Karakterimizi değiştirelim. on gücündeki adamla. Tamam, şimdi güzel bir maç çıkartacağız. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda ne çekelim, ne istiyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoyu sizden elli like bekliyorum. İnşallah gelir. Gelirse bu hesabı maxlamaya kadar götüreceğiz. Bu arada karşımıza Pykso verdi. Hadi bakalım nasıl bir maç çıkartacağız. İnşallah kafa topunda videoda çektiğim ilk maçı yenilmem ama yenileceğiz gibi duruyor. Şu anlık önde olsak da.
Kötü oldu bu. Hadi ya. Tamam, iki iki güzel. Hadi ya, yerden yedik. Arkadaşlar bende top kasıyor. Hadi ya. Vallahi kafa topunda yaptığımız ilk maçı da kaybettik. Şeyde. Ama rakip de çok iyi çıktı falan. Yani çok iyi değil de ben oynayamadım arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Rakip de çok iyi değil yani. Neyse maçı kazanacağız öyle deyip arkadaşlar. Kaybettik. Yo, gene kaybetmemişiz. Kazandım arkadaşlar. Hop. Harbi kafa topunda oynadığımız videodaki ilk maçımızı çok tuhaf bir şekilde kaybet kazandık. Kaybettik demişim. Çok tuhaf bir şekilde kazandım. Reklama mı verdi yine? Yok. Var. Bir an dedim ki kesin kaybettik. Ama adamın üstüne doğru yürüyünce öyle olmadı pek. Bir maç daha atalım arkadaşlar hemen. Hemen reklam izleyip geleceğim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza giriyoruz. Güçlü bir rakip verse güzel olur. Gerçi az önce de güçsüz diyemeyiz falan rakip ama. Baron verdi. Güzel, aynı güçte sayılırız sadece. Bizden bir iki güç fazladır büyük ihtimal. Top kasmasa güzel olacak arkadaşlar. Ben siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama top bende kasıyor. Al. Yanlış şeye bastım arkadaşlar. Bir saniye odaklanmam lazım.
Basamadım ki. Süper güçlere bir saniye ya. Odaklanmak lazım. Ya adamın boyu bizden fazla olduğu için arkadaşlar hiçbir şekilde yenme şansımız yok yani. Yenme şansımız pek yok arkadaşlar. Bir saniye, ben bir şekilde halledeceğim bu maçı. Gel hadi. Kaleyi küçülttüm top yerden giderken. Arkadaşlar internet kasmasa bu arada. Çok kötü oynadık. Bundan sonra bir maç daha atmak istiyorum telafisi olarak. Ama bu karakterle pek atmadığım için de olabilir maç. Çünkü alışamadım ya. Hemen ben şu maçtan çıkayım. Bir kez daha oynayalım. Ama şeyle. Sen kaptan, maymun kral nerede? Hemen. Evet, son maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağım. İlk videomuz güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah siz de öyle düşünüyorsunuzdur. kırk altı seviyelik bu karakterin ismini unuttum. Sihirdar mıydı neydi büyük ihtimalle. Olmaya da bilir ama tam emin değilim şimdi. İlk golümüzü yedik, sıkıntı değil zaten. Güzel. Aynen. Ben zaten dediğim gibi o az önceki oynadığım karakterle pek iyi oynayamıyorum. Bu adam ne yapıyor ya? Biraz tuhaf bir oynayış tarzı var arkadaşımızın, anladığım kadarıyla. Hocam ben bu karakterle iyi olduğum için büyük kafam falan. Rakibimiz de bu arada arkadaşlar. Süper güçleri o kullanmaya başlarsa ben de kullanacağım. Şu anlık kullanmayı pek düşünmüyorum. Keşke basmayaymışım. Çok kötü. Uf, tamam güzel.
Çok ah be, küçük kaleci kullanmayı unuttum. Küçük kaleci mi? Küçük kale. Yapma ya, bu kötü oldu arkadaşlar. Adam nasıl tuttu onca topu ha? Top bu tarafa doğru gelsin. Yapma ya. Arkadaşlar ilk kafa topu videomuzu bir galibiyet, bir mağlubiyet, bir beraberlikle tamamladık. Haksızlık olmasın yani, sizi hepsini izleteyim diye normalde biliyorsunuz alırdım maçlarda. Şaka maka. Güzel bir video oldu arkadaşlar bu tarz videolar için. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Esenle kalın. Bay bay.